Ay Yapım'ın çok yakında üç yeni dizisi geliyor. Reyting rekorları sosyal medyada şimdiden kırılmaya başladı. Fazla uzatmadan birinci dizimizden başlayalım. Deha. Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu ve Show T V'de yayınlanacak Ay Yapım dizisi hazırlıklara başladı. Büyük efsane oyuncu Aras Bulut hangi dizide olursa olsun reytingleri zirveye taşıyor. Bunda da o şekilde olacağına eminiz. Dizinin senaristi Damla Serim olacak ve içeride dizisine benzeyecek. Konusu ise mafya polisiye aksiyonu içerecek. İkinci dizimiz Gaddar. Fox T V'de çok yakında yayınlanacak Ay Yapım'ın Gaddar dizisi efsane bir şekilde geliyor. Başrolü usta oyuncu Çağatay Ulusoy olan dizinin yönetmeni de Sinan Öztürk oldu. Konusu ise sevdiği kadını ve ailesini geride bırakıp askere giden Levent, dönüşte hiç beklemediği olayların içinde kendisini bulup adeta bir gaddara dönüşecek. Aksiyonu bolca izleyeceğimiz dizide Çağatay Ulusoy'u uzun zamandır televizyona bekliyorduk ve büyük bir heyecanla da izleyeceğiz. Üçüncü dizimiz Ne Gemileri Yaktım. Show T V'de başlayacak iddialı dizi etkileyici senaryosuyla karşımıza geliyor. Annelikten başka hiçbir ortak noktaları olmayan Yasemin ve Fidan'ın yollarının kesişmesiyle başlayan dizi, iki kadının birbirinden destek alarak hayatta kalma mücadelelerine seyirciyi ortak edecek. Deniz Baysal, Devrim Özkan ve komiser rolünde olan Erkan Kolçak Köstendil de dizinin başrolü oldu. Ay Yapım'ın rekor kırmayı hedefleyen projesi çok yakında Show T V'de yayınlanmaya başlayacak. Yeni dizilerle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.